Elhamdülillah ve sallallahu ve sellem ala Resulillah. Ey kardeşim, uyuduğun vakit şeytanın ensene üç düğüm attığını biliyor musun? Bakınız, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İmam Buhari ve Müslim'in rivayet etmiş oldukları bir hadisi şerifte ne bildiriyor? يَعْقِدُ الشَّيْطَانُ عَلَى قَافِيَةِ رَأْسِ أَحَدِكُمْ اِذَا هُوَ نَامَ ثَلَاثَ عُقَدٍ يَضْرِبُ كُلَّ عُقْدَةٍ مَكَانَهَا. Diyor ki Allah Resulü aleyhissalatu vesselam mana olarak, biriniz uyuyunca şeytan ensesine üç düğüm atar. Her düğümü atarken düğüm attığı yere vurarak aleyke leylun tavilun ferkud der ki, üzerine uzun bir gece var, yat uyu der. Fe in istaykaza fe zekerallaha enhallet ukdeh. İşte bu insan uyanır ve Allah'ı zikrederse bir düğüm çözülür. Fe in tavadda'a enhallet ukdeh. Ve abdest alırsa ikinci düğüm de çözülmüş olur. Fe in sallan hallet ukaduhu kulluha. Ve bunun da üzerine kalkar namaz kılarsa bütün düğümler çözülmüş olur. Fe asbaha neşitan tayyiben nefsi. Böylece kul canlı ve hoş bir şekilde sabaha erir. Ve illa asbaha habithen nefsi keslana. Aksi halde böyle yapmazsa habis ruhlu, içi kararmış ve uyuşuk bir şekilde sabaha erer diyor Allah Resulü aleyhissalatu vesselam.